Bilgecan, sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen.
Çek git! Amına koydumun iblisi seni.
Şuna bak.
Niye gülüyorsunuz?
E, niye böyle giyindiniz lan?
Çünkü ben
Orospu çocuğu.
Olmaz. Al kabuğunu.
Az kaldı karı kaçan. Sabırlı ol. İşte bitti.
Amına koyayım.
Ne oldu örgülü? Sepet nerede?
Ananın amında.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum?
Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun diye.
Yedim seni olsun. Ama ben değilim ki. Neden beni yiyorsun?
Evet, babamın huzuruna çıktığınızda karşılaşmıştık. Beni hatırlamamanız çok doğal. Çünkü çok yaşlısınız. Hafızanız zayıftır. Gözünüz de pek iyi görmüyordur zaten. Bir gözlük taksanız hiç fena
Arkadaşlarıma ne yaptın söyle çabuk.
Onlarla biraz eğlendim, hepsi bu.
Seni bir yakalarsam.
Ananın amını sikerim.
Bu iş için en az iki kişi lazım.
Hmm. Bize saf birileri lazım. Şüphelenmeyecek, şöyle yarım akıllı, kalın yaklı birileri. Kim olabilir, kim?
Ben de gördüğümü anlatayım. Duyduğu her sesten korkan, en sonunda da arkasına bile bakmadan kaçan gördüm.
Orospu çocuğu.
Yani seni.